Hop. Arkadaşlar bize merhabalar. Bugün sizinle birlikte ilk bir ve iki videomla sizlerleyim arkadaşlar. Bu videoda iki kişiye karşı tek atacağım arkadaşlar. V S'deyiz şu anda. O üstte birisi var. Lan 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 lan. Bu gitti. Arkadaşlar kaynak paketlerini yüklemedim. Hop. O adam yukarıda. Aman aşağıda. Lan. Direkt bir can. Ya hop.
Double kill.
Şöyle bir ve iki. Arkadaşlar sizinle de V S yapmamı istiyorsanız I D'nizi yorumlara yazın.
I kinda snowstormed you.
Şartlar kanala like atıp abone olmak. Başka bir şartımız yok. Bir de yorum yazmak. Bunları yaptığınız takdirde sizinle de V S'ye gelebilirim. İsterseniz P U B G'de de V S'ye gelirim. Free Fire'da da gelirim. İsterseniz Brawl Stars'ta da gelirim. gelirim. Benim için fark, et, fark eden bir şey yok arkadaşlar. Free Fire'da şansı olan varsa gelsin. Benim sana karşı ben yenerim falan diyen varsa gelsin. Şu bir. Göster lan. Şu bir.
Double kill.
Şu da iki. Sayı vermem dedim ben. Ben dedim mi sözümü tutarım arkadaşlar. Dörtte bitiyor. iki sıfır.
I kinda snowstormed you.
Çok kolay bir maç olacak. Şimdilik şöyle yapalım. Makon'la nasıl oynadığımı zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ikisi de şey <clears throat> e, nasıl desem, beni V S çağırdılar Allah'ın botları. Önce profiline bir bakın, beni V S'ye çağırdılar. Şimdiden şey <laughs> diyorlardır. Lan bu nasıl oynuyor lan, bu hile mi falan. Ya Allah. Oy. Seni alacağım aslanım. Gösterin. Bir gidik.
Double kill.
Şu da iki. Beni yenemezler arkadaşlar. Mermi arttırmıyorum. Mermi mermi.
I kinda snowstormed you.
Benim boyum olsa da bir elli. Seni kaldırır indiririm yukarıya bir elli.
Hop hop. <clears throat> Güzel. Şimdi bu sayıyı arkadaşlar şey yapacağım ya, versem ki diye düşünüyorum. Ee, vermesem mi? Birini alayım arkadaşlar. Diğerini de yerlere falan sıkaraktan bir sayı verelim. Sonra dört bir olarak bitirelim. Sonuçta, sonuçta arkadaşım yani. Biri benim arkadaşım. Diğeri de arkadaşımın arkadaşı. O yüzden bir sayı vereceğim sadece. Öncelikle birini alalım. Şşt. Buraya bak aslanım. Lan ne yapalım la bu? U S B mi oynar? Ne yapalım, iyi misin? Ne yapalım la bu? <laughs> Oo, erkeğe bak, beni alacak. Almasına izin vereceğim. Böyle oynayalım. Lan.
First blood.
Bak bak aldığını falan düşünüyor. Oo, lootuma sokma ha. Şimdi ananı laciverde boyadım işte.
I kinda snowstormed you.
Şimdi tak tak tak. Güzel. Bakın arkadaşlar şimdi yani ona öyle versem de yani sayı versem de yani canına on altı bıraktım adamın. <laughs> Zaten yanındaki arkadaş tam bir botummuş. U S B alıyor. Mal. Şimdi bir tane donuk flash alalım. Birini donuk flash'ını almaya çalışacağım. Birini de el bombasıyla. Haydi bakalım. Şimdilik. Neredesiniz? Biri buradan geliyor. Şöyle alsam. Bu gitti. Diğeri zaten Allah'ın botu. Nerede? Bakın arkadaşlar şimdi ne yapıyorum.
First blood.
Pat. Ya U S P nedir ya?
Double kill.
Şöyle bitirdik. Yani video çok kısa oldu. beş nokta yirmi sekiz saniye oldu. Bir daha bir V S'ye girelim bakalım. Şimdi hop hadi. Çıkın. Çıkmıyorlar ki. Çıksalar direkt V S'ye gireceğim. Aa, bizim arkadaş çıktı. Öbürüyle de zaten atmamıza gerek yok. Aha. Amin. Memo ile bir ve bir. Bakalım bakalım. Benim arkadaşım versus ben. Acaba hangimiz güçlüyüz? Bu da bir soru mu? Tabii ki de ben baba. Bu alemde geldiniz bana racon mu kesiyorsunuz baba?
This isn't gonna be a snowball fight. Believe me.
Bak geliyorum arkadaşlar, eğiliyorum. Pat gitti. Eğiliyorum, pat gitti. Pat gitti. Ve pat gitti yaparaktan dört sıfır bitireceğim. Hadi bakalım, adamı bunu dört mermiyle almaya çalışacağım. Ee, mermileri adam nerede? dört mermi oynayacağım arkadaşlar. Nerede lan? Buradan mı? Aha.
First blood.
Lan oğlum ya. G on sekiz alsaydım alırdım da. Haydi bakalım. Bir iki sayı verelim ya.
Right, this is a lesson.
Hemen fıtır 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 bitti.
And I'm a fast learner.
Fıtır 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 bitti. Fıtır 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 bitti. Arkadaşlar da yine sayı verdim. Orada zaten görmüşsünüzdür. bir iki vurdum. Yani orada gerçekten almak istiyordum aslında. Ama sayı verdik diyelim. Yani şimdi o gelip U M P falan çekerse benim kelleme kart alır. Şimdi ikimiz aynı kuru klandayız bu arada. Şimdi neredesin baba? Oğlum bu adam nerede? Nerede lan bu adam? <clears throat> Acaba bölgesinde A F K mı ki? Yok değil. Allah. Nerede? Ya nerede? Acaba burada falan mı? Yok. Oynuyor da. Nerede acaba? Adam yok. Yani bir dın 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 etti. Bak buralarda yok. Çıkıyorum. Aha. Benim aşağımda. Şimdi anasını laciverde boyadım. Boyayamam. Ya kit V S'sine mi kaldık? Ciddi misin sen? Has. Kit V S'si sıkıntılı. Oo tamam, buraya verdi. Git lan alan git. Git yürü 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 yürü. Böyle yumruk ata ata gidiyor.
Beceri bekleme süresinde.
O da orada bekliyor galiba. Bak şurada. Hop. Of. yüz elli yedim. Lan <laughs> şu ağzını seveyim.
Giderse bir ve birde de alırım. Baba sen kimsin baba? V S I ver. Yüksel. Nasıl vuruyorsun? Normal vuruyor. Yani buradan Garena sesleniyorum. Garena eskiden V S I'yi, V S S'yi yani çok güçsüzdü. Şimdi de çok güçlü. Bir vuruş yani Dragon gibi üçlü vuruyor. Bir de seri olduğundan fıtır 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 diye vuru vuruyor. Adam da buz koymaya ya bayılıyor ya ölüyor ya da canı maksimum elli falan kalıyor. Şuna bir nazarları gelsin ya. Hı. Ya bu ne yaptı ya? Prime dönemini falan.
First blood.
Yat. Oğlum ben Ayhan Aygül'e bağladım lan. Hiç düz vurmadım. Patır patır gider.
I kinda snowstormed you.
Şimdi bir de U M P'mize bakalım. Ya bu sefer. Ha. Bana hasar veremezsin. Hatta bombayla almaya çalışsam. Olur mu ki? Bombayla almaya çalışacağım ya. Yaklaş diye bombayı direkt saatliğe çekeceğim. Pat bir vuracağım. Ana sağlayacak. Yaklaş. Gel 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 gel. Oğlum geliyor lan. Bak şöyle. Bir donuk flash attı.
First blood.
Ne yaptın lan?
I kinda snowstormed you.
Gördünüz mü beyler? Gördünüz mü beyler? Beni göremeden direkt bombayı pat. Hem hasar da veremedi ha. Hem hasar veremedi. Hem bombayla öldü. <laughs> Güzel, güzel. Şimdi Ayhan Aygül zamanı devam etsin bakalım. Ya Muazzam Usta ya da Ayhan Aygül. Neredesin lan? Oğlum oyunla... Oğlum bu hareketle birlikte oyunu silmedi değil mi? Güzel silmemiş.
Şimdi nerede lan? Neredeyse aslan parçası. Gel lan. İki mermi lan, fazla değil. Ya da bir bomba. Şaka gibi adam yok lan. Ne yaptın kardeş?
Beceri bekleme süresinde.
Nerede? Aha burada.
First blood.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.